bin dokuz yüz otuz sekiz cihana Kırşehir'in Kırtıllar köyünde geldin dediler. Babama Muharrem, anama döne dedim sen atayı bildin dediler. Dizinde sızıydı anamın derdi. Tokacı saz yaptı, elime verdi. Yeni bitirdiydim üçünen dördü, baban gibi sazcı oldun dediler. O zaman babamdan öğrendim sazı, engin gönülünen hakka niyazı. O yaşımda yaktı bir ahu gözü, Mecnun gibi çölde kaldın dediler. Zalim kader devranını dönderdi, tuttu bizi Çiçek Dağı'nın İbikli köyüne gönderdi. Babam saz çalarken bana zil verdi, oynadım meydanda köçek dediler. Anam döne İbikli köyünde ölünce, beş tane üosuz yetim kalınca, beşimiz de hep perişan olunca, babamgile buradan göçek dediler. Yürüdü göçümüz Yozgat'ın Kırıksoku köyüne doğru. Bu halı görenin yanıyor bağrı, üç aylık çocuğun çekilmez kahrı, bunlara bir ana bulun dediler. Evimizle Yozgat'ın Kırıksoku köyüne vardık. Bize ana yok mu diyerek sorduk. Adı Arzı derler bir ana bulduk, işte bu anadır buldun dediler. En küçük kardeşi kayıp eyledik. Onun için gizli gizli ağladık. Üstelik babamı asker eyledik. Yine uğursuz yetim kaldın dediler. Zalim kader tepdilimizi şaşırttı, habe verdi dalımıza, deşirtti. Yardım etti Yozgat'ın yer köyüne göçürttü, biraz da burada kalın dediler. Yer köyünden Kırıkkale'ye geldik. Babam saz çalarken biz cumbuş aldık. Kırşehir'ine varınca kemanı çaldık. Aferin arkadaş çaldın dediler. Yarın aşkıyla arttı hep derdi. Babamı bir yare düğür gönderdim. Başlığı çok istemişler, haberini aldım. İstemiyor seni yarın dediler. Kırşehir'inde yedi sene kalınca düğün düzgün hepsi bize gelince ne yapsın çalgıcı arkadaşlar, yer daralınca Ankara'ya gider yolun dediler. Geldim Ankara'ya, bizim sünetçi Veysel Usta'yı buldum. Epeyce ağleştim, yanında kaldım. Bana yüz lira verdi. Bir pambık yatak aldım. Ettiysen böyle buldun dediler. Bir ev kiraladım münasip yerde. Kaldı ağam kardeş hep Kırşehir'de bu aşk. Hançerini vurdu derinde, çaresini bulamazsan ölün dediler. Yarın aşkıyla döndüm şaşkına. Arada içerim, sizden de sır çıkmaz ya yarın aşkına.
Canan acımaz mı garip dostuna? Bunu da içeriye alın dediler.